Hani Süleyman Çakır'ın bir sözü vardır. Hırlıya eyvallah, hırsıza eyvallah, dolandırıcıya eyvallah ama namussuza dur. Bizim konuşacağımız namussuz ise beyaz tavuğun ta kendisi. Ve evet, selamlar. Izayoi Nonomi ben. Bugün sizlerle beraber Tavuk Holmes'un kutuya yaptıkları hakkında konuşmam gerekiyor. Her ne kadar geç olmuş olsa bile. Evet, biliyorum bir aydır video atmıyorum ve insanlar neden video atmadığım için bayağı da meraklılar. O nedenle o cevabı vereyim. Telefonum bozuldu. Evet, bildiğiniz telefonum bozuldu. Ekran paneli kasasından ayrıldı ve bu nedenle ses kaydedemedim. Ses kaydedemeyince telefon bakıma gitti ve hani bir hafta, bir buçuk haftada anca döndü. Telefonu tekrardan alışmaya çalıştım, böyle ekranı değişti, her şey değişti falan o nedenle. Bir de sınavlar, denemeler falan, onlara çalışıyordum. Kutunun sunucusuna takılıyordum çünkü benim sunucum patlamıştı. Eğer benimle konuşmak istiyorsanız ki ben oradaki kanallarla bayağı etkileşim içerisindeyim. Kutunun sunucusuna katılabilirsiniz. Discord GG kutu yazarak. Ve yakın zamanda Kick'te yayınlara başlayacağım. Beni takip etmeyi de oradan unutmayın arkadaşlar. Her neyse, ana konumuza geçelim. Tavuk Holmes. Kendisi 5,5 milyon aboneye sahip büyük bir Minecraft kanalı. Herhalde çocuk kanalı. Şimdi içeriklerine baktığım zaman ona benziyor. Kendisinin kutuyla büyük bir olayı oldu. Öyle söyleyeyim size. Ben her ne kadar geç olmuş olsam bile, bunu anlatıyor olsam bile siz zaten Juadis'ten öğrenmişsinizdir. Olayların hepsi kısacası kutunun mantar, yani bizim kız zannedip de aslında erkek olarak çıkan hıyarın bir Hi No No videosuyla alakalı olarak çıkıyor. Onu Tavuk Holmes'e atıyor kutu ve Tavuk Holmes'e olaya durumu anlatıyor. Çünkü onlarla ikisi sevgili olduğunu zannediyor. Ve ondan sonra Tavuk Holmes bunu küfür ediyor ve küfür ettikten sonra bunu engelliyor. Ondan sonra tehditler yemeye başlıyor kutu ve tehditlerin yanında da ticket açılarak okul, olduğu okul, olduğu evin yerini ve onun IP adresini falan ticketlara yazıyorlar. Ve bunların hepsi de Tavuk Holmes'un yan hesabı oluyor. Büyük ihtimalle o tam kutunun dediğine göre. Bunun yanında da bundan anlaşılıyor ki kendisi de panellenmiş oluyor ve bu panellenmenin ardından mantar bu sesliye girip mantarcım nasılsın dediği zaman mantar bunu sesten atıyor. Ve bu da yetmezmiş gibi Tavuk Holmes benim adını söylemek istemediğim bir insanoğluna zorla sahte telif attırmaya çalışıyor. Yani bizim kutunun kanalını kapattırmaya çalışıyor. Kutu da bayağı bir zor durumda kalıyor ve bu da canına tek edip büyük bir video yapmasına sebep oluyor. Benim hayatımı berbat eden YouTuber adlı bir video ve bu video zaten bayağı da ses getiriyor sizin bildiğiniz üzere. Hani bu Juadis'i bile kapsadı. Juadis bile bu videodan konuştu. Ondan sonra Juadis'i Juadis bu adamlarla konuşmaya çalıştı. Ondan sonra Juadis'i panelciymiş gibi göstermeye çalıştılar. Şey yapmaya çalıştılar. Mantarı özellikle Savunmaya çalıştılar ve ama hiçbir şekilde işe yaramadı. Her şey de açığa çıktı ve müddet sonra itiraf etmek zorunda kaldılar. Olaylar baştan sona bu kadar. Ben şu an tabii kutunun sunucusuna takıldığım için kutuda benle konuşma fırsatı buldum. Sesliye girdi. Dedim ben oha bu kutu. Meğersem ki yetkilerin bir tanesi benim olduğumu haberdar etmiş. O nedenle o da sesliye girdi benle. Sesliye kilitledik. Su konuşmaya başladık onunla beraber. En sonki durumlardan ne oldu bu dramadan sonra dedim. Chicken Holmes dava açmış kutuya. Davalarla uğraştığını, biraz işinin zor olduğunu ve ailenin bu konulardan bayağı rahatsız olduğunu falan söyledi. Bir yandan da üniversite işleri falan olsun onlarla uğraştığını ve doğru dürüst de pek zamanı olmadığını söyledi. Müsait olmadığım bir zamanı olduğunu söyledi. Ve bir yandan da videolarla uğraştığını söyledi. Dedim çok geçmiş olsun ve arkadaşlar şunu söyleyeyim. Panellenmek baya kötü bir şey. Ben de az kalsın panelleniyordum ve hani bu benzer olayı yaşadım. Şöyle anlatmak gerekirse bunu da paylaşmak istiyorum bu videoda. Benim olduğum bu sunucuda birisi birisini panelliyor ve bu nedenle ben de korkudan bizim büyükler var. Onlara söylüyorum. Bizim büyükler olaya el atıyor falan. Bu da sinirleniyor ve bir kayıt var. Bir arkadaş gizlice kaydetmiş. Ondan sonra WhatsApp'tan bana attı o kaydı. Adamın dediği şey şu. Ben onu has panelleyeceğim. Özellikle bana tipime karşı hakaretler ve İngilizce konuşmadığımı, tam iyi konuşamadığımı söylemeler ve daha fazlası. Sonra elime bu kayıt geçiyor. Tabii ben bu kaydı eski bilgisayarımda tutmuştum. Yeni bilgisayar aldıktan sonra yeni bilgisayara attım ve hala da kayıt kenarda duruyor. Ya büyük ihtimalle kendisi bu videoya denk gelirse şunu söylemek istiyorum. Kendisi eğer tekrardan bana bir kıyak yapmaya ve bir hareket yapmaya çalışırsa ben büyük ihtimalle polise ihbar edeceğim. Şu anlık onunla aramı hani düzeltip ona geri vites attırdığım için ismini ve kim olduğunu ne olduğunu gizli tutuyorum. Ve hani şöyle söyleyeyim, Chicken Holmes'e geri dönüyorum şimdi. Chicken Holmes'un ben hani insanlar diyor ki bu çocuk pedofil.
Aslında ben şöyle söyleyeyim, hem pedofili hem gay denebilir. Çünkü bunlar beraber bir kanal açıp benim duyduğuma göre böyle Minecraft içerikleri yapmışlar. Benim söylemek istemediğim tarzda müstehcen içerik tarzı bir Minecraft içeriği yapmışlar. Ve üstüne üstlük bir de yetmemiş, başka insanlara salmışlar. Başka YouTuber'ların üstüne salmışlar. Ondan sonra çıkıp ondan sonra bu YouTuber'ların bu çocuğu aslında erkek olduğunu, yani ifşalandıktan sonrasını hatırlıyorum, söylüyorum. Ve onların arşivlediğini ve onları PDF dosyası olduklarından dolayı dava açacaklarını falan söyleyip kendilerini aklamaya çalışmışlar. Ve tabii ki o da olmadı. Bunu yapmalarının sebebi ise hani bazı YouTuber'lar buna karışmasın. Minecraft YouTuber'ları veya Minecraft dışındaki eleştiri kanalları buna karışmasın isteğiydi bunu yapmalarının sebebi. Tabii o plan da suya battı onların ve bu nedenle de hani tamamen ifşa oldular. Umarım Kutu da tez zamanda kendisi bu durumlardan kurtulur ve bir huzura erer. Çünkü neler çektiğini ben de anlayabiliyorum. Onun çektiğini ben de çektim ve hiçbir şekilde de kolay değil.
Hani kendinizi kutunun yerine koyun. Hani panellendiğinizi düşünün. Sürekli rahatsız ediyorlar, tehdit ediyorlar. Çünkü ben de tehdit mesajları aldım. Ben de şey yaptım. Hatta ben kendim az kalsın panelliyordum demin de dediğim gibi. Bu hani aşırı korkunç bir şey. Ama her neyse zaten olay oldu bitti ve geçti. Uzatmaya da pek gerek yok. Kutuya da geçmiş olsun diliyorum. Eğer ben de katılmak istiyorsanız tekrardan söyleyeyim. Videonun başında söylemiştim. Kutunun Discord sunucusuna gelebilirsiniz. Orada aktifim ve yakın zamanda kitle canlı yayınlara başlayacağım. Hatta bu video sonrasında da başlayabilirim. Benim için belli olmaz. Durumuma bağlı. Ders durumlarıma bağlı benim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Nonomi kaçtı.